Herkese merhaba, ben Arzu. Bugünkü derste birlikte hem omuz hem de sırt bölgesini rahatlatan, açan basit hareketlerden oluşan bir akış yapacağız. Bu akışı istediğiniz zaman günün herhangi bir saatinde uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda daha önce yoga yapmış olmanız da gerekmiyor. Bunlar temel hareketler olduğu için her seviye gönül rahatlığıyla takip edebilir. O zaman hazırsanız başlayalım. Şöyle önce dizlerinizin altına almak için benim gibi bir battaniye kullanabilirsiniz. Dizler olabildiğince rahat, bir batma olmadan bir pozisyonda kalsın. Şöyle ellerimin ve dizlerimin üzerine doğru yerleştim. Masa pozisyonunda başlayacağız. Ayak parmaklarım takılı, el bileklerim tam omuz başlarımın altında. Aldığım nefesle beraber belimi çukurlaştırıp kalbimi yükseltiyorum. Bakışlar yukarıda. Ver nefes, sırtını kamburlaştırarak yeri it iyice. Çenen kalbe yaklaşsın. Tekrar al nefes. Açıl. İnek sırtı için belini çukurlaştır. Ver nefes. Bir kedi gibi iyice kabar. Kürek kemiklerinin arası dolsun. Al nefes. Tekrar açıl. Birkaç kere aynı akışın içindeyiz. Ver nefes. Yüksel yeri iterek. Hisset omurgayı. Al nefes. Açıl. Ver nefes. Yüksel. Al nefes. Açıl. Son iki kere. İyice hisset açılan omurgayı. Ver nefes. Tekrar yukarıya doğru it sırtını, kürek kemiklerini. Baş serbest, çene kalbe yakın. Tekrar. Al nefes. Bu son. Ver nefes ve yüksel. Yeniden nötr masa pozisyonundayım. Sol tarafımla başlayacağım. Şöyle sol avucumu matımın ilerisine doğru uzattım. Ve sağ kolumu koltuk altımdan geçirerek sağ omzu yere bırakıyorum. Burada biraz sırtın kendiliğinden çevrilerek açılmasına izin veriyorum. Sağ şakak olabildiğince rahat, serbest. Elin, sol elin ister matın ilerisinde. Eğer zorluyorsa yüzünün hemen önünde avuç içini yere basabilirsin. Sadece rahat olduğuna emin ol. Çok harekette denge değil de bırakma arayışında ol. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt.
Ve şimdi sol elinden aldığın kuvvetle şöyle yavaşça omzunu kaldır ve tekrar gel bir masa pozisyonuna. Bu sefer sağ elimi matımın ilerisine doğru uzattım ve sol kolu koltuk altımdan geçirip sol omzu yere yavaşça bıraktım. Şöyle bir alnını serbestçe yere bırak, omzunu iyice gevşet, ağırlaştır. Sonra pozun içindeki ihtiyaçlarını bir gör. Bir öncekinden bağımsız bak bakalım ne lazım. Derin bir nefes al. Yavaşça ver. Tekrar sağ elinden aldığın destekle yumuşakça kaldır kendini, şöyle bir kuvvet. Ve gel bir oturuşa. Omuzları açmaya devam edeceğiz. İster bağdaşta, istersen benim gibi dizlerinin üzerinde oturabilirsin. Hiç fark etmez. Şöyle bir sol kolunu yukarıya doğru kaldır. Dirseğini bük ve sağ avucunla sol dirseğini yakala. Omuzların kulaklarına yakın olmasın. Biraz genişlet arayı. Ve şimdi sol kolu şöyle sağ tarafa doğru hafifçe çek. Boynun arkası uzun. Belini çok çukurlaştırma. Hafifçe belki içeriye alabilirsin. Çok minik minik omzunda bir açılma. İtip çekmeden. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt. Son kez derin bir nefes al. Yavaşça boşalt. Şöyle kolları çöz. Hiç indirme. Bu sefer sağ dirseğimi büktüm. Getirdim sol avucumla dirseği yakaladım. Yine önce bir omurgayı uzat. Karnını içeri toparla, belini koru. Ve şimdi sağ dirseği bir parça daha çekerek yaklaştırabilir misin? Sağ elin serbest, nereye değiyorsa, nereye geliyorsa. Hiç kontrol etme. Boynun rahat. Nefesler akışkan. Son bir nefes. Ve sakince boşalt nefesi. Elleri çöz. Şöyle omuzlarını geriye doğru al. Rahatlat kolları. Normalde bu kadar fazla uzun süre kolları yukarıda tutmuyoruz. O yüzden uyuşma çok normal ama iyi geleceğini unutma. Ve buradan sırt üstü bir yatışa doğru gel. Ayak tabanlarım yerde. Ve şöyle kollarımı robot kolları gibi dirsekleri bükerek yere yerleştirdim. El parmaklarım tavanı işaret ediyor. Burada bel çukurunu bir parça bastır. Yere doğru yumuşacık. Şöyle biraz dokunsun yere. Bunu korumaya devam ederek aldığın nefesle beraber kalçayı yukarıya doğru kaldır.
Nefesler akışkan devam ediyor olsun. Şöyle bir parça kal burada. Ve nefesini verirken sırasıyla sırtın, belin, en son kalça yere gelsin. Güzel. Tekrar. Belini koru. Al nefes, kalçayı yukarıya gönder. Birkaç nefes burada kal. Omuzlarını rahatlat. Eğer çenen kalbe çok yakınsa biraz geriye al. Şöyle boynun önü uzasın, genişlesin. Ve nefesini verirken yavaşça sırtın, belin, en son kalça yere. Güzel. Bir tane daha son kez. Al nefes, belini koruyarak kalçayı gönder yukarı. Ve nefesler akmaya devam etsin. Ayaklar güçlü, bacaklar güçlü. Kalçayı çok fazla sıkmana gerek yok. Kendi doğalında bir efor. Son derin nefes. Al burnundan. Yavaşça boşaltırken sırasıyla omurgayı tek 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 yere doğru bırak. Güzel. Kollar serbest bir şekilde düşsün. Şöyle bir dizlerini birbirine doğru getir. Çok minik bir dinlen burada. Belin yeniden kendi doğalında kıvrımına dönerken şöyle bir nefeslen. Rahatla. Şimdi sağ dizini karnına doğru çek. Sol ayak tabanın hemen kalçanın, sol kalçanın devamında olsun. Çok matın dışında olmasın. Ve şöyle minik minik, çok yavaş sağa sola sallanarak kuyruk sokumuna, beline biraz masaj. Burada hareketi belki bir parça daha derinleştirip sağa sola hareketleri uzatabilirsin. Nasıl iyi geliyor, belin neye ihtiyacı var? Biraz bunlara bak. Yavaşça ortaya doğru gel sabitliğine. Tekrar bu sefer diğer taraf için sol dizi çek. Sağ ayak tabanın yerde. Minik minik salla. Bir sağa bir sola. Hareketin tadını çıkar. Kendi ağırlığına yaptığın bu masajın tadını çıkar. Buranın ihtiyacı nasıl, sol taraf nasıl hissediyor? Biraz onları gör. Yavaşça. Önce sabitliğe gel. Sonra ayak tabanları yere. Ve istediğin bir taraftan şöyle yavaş doğrul bir oturuşa doğru gel.
Son hareketimizi yapacağız. Yine sırt bölgesi için, omurga için güzel bir açıcı. Sağ kaval kemiğim mata belki biraz paralel olacak şekilde serbest. Ve şöyle sol ayak tabanımı tam onun önünde yere bastım. Uzun bir omurgayı korumaya devam ediyorum. Önce dizine sarıl, şöyle omurgayı dikleştir, omuzlarını geriye al, rahatlat. Ve bu uzun omurgayı korurken verdiğin nefesle beraber göbek deliğinden çevrilmeye başla. Eller dizde kalabilir ve boynun nerede rahatsa orada. İster kalbinle aynı yöne baksın, istersen sol omzundan geriye çevirebilirsin. Deneyimliysen ya da daha önce bu pozu denediysen sol el kalçanın arkasında yere, sağ dirseği sol dizin dışına takıp bir parça daha çevrilebilirsin. Yeter ki nefesin sıkışmadan akmaya devam ediyor olsun. Güzel. Yavaşça çevril, öne doğru gel, toparlan. Ve aynısını diğer taraf için yapacağız. Bu sefer sol ayağımı, kaval kemiğimi yere doğru yerleştirdim, serbestçe bıraktım. Sağ ayak tabanım yerde. Al nefes, uzat omurgayı, dikleştir. Nefesini verirken göbek deliğinden bir çevrilmeyle sağ tarafa doğru yavaşça yerleş. Önce bir çevril, sonra başın nereye gideceğine bir karar ver. Boynun ağrımasın, rahat olsun. Yine belki burada denemek istersen sağ elin kalçanın arkasında, sol dirsek sağ dizin dışına ve bir parça daha çevrilmeyi arttır. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt. Yine ortaya doğru hizalan. Ve pratiğini burada sonlandırabilirsin. Umarım hepinize iyi gelmiştir. İstediğiniz başka dersler varsa, Arzu şu da kanalda olsa iyi olur ya, keşke şöyle bir çalışma da yapsak dediğiniz her ne varsa hepsini aşağıda yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Böylece kanalı beraber daha fazla derslerle zenginleştirmiş oluruz. Böyle. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın. Namaste.